Üç çocuk, iki kız ve bir erkek parka gitme planlarını heyecanla konuşuyorlar. Neşeli bir köpek, gülümseyen çocukların etrafında koşup oynuyor. Çocuklar parka doğru neşeyle koşuyorlar, gökyüzü masmavi. Çocuklar ve köpek salıncakta ve kaydırakta oynarken etrafta renkli balonlar da var. Çocuklar piknik örtüsünde oturmuş, atıştırmalıkların tadını çıkarırken hikayeler paylaşıyorlar. Kızlardan biri frisbee fırlatırken oğlan ve diğer kız onu yakalamaya hazırlanıyor. Köpek, frisbee'yi havada yakalamak için havaya zıplıyor ve parkta kahkahalar yankılanıyor. Güneş batarken çocuklar ve köpek birlikte grup fotoğrafı çekiliyor. Çocuklar parktaki küçük bir ateşin etrafında toplanmış kavrulmuş marshmallow yiyor ve parıldayan yıldızların altında korkutucu hikayeler anlatıyorlar. Köpek çocukların dizlerinin arasından başını sokarak bir marshmallow çalmaya çalışıyor.